Bugün sabah saatlerinde Rıfat Bilgin'e ait eve düzenlenen saldırıda Dila Bilgin yaralandı.
Dila.
Dila Bilgin acil olarak kaldırıldığı hastanede tedavi görüyor.
Dila kızım.
Durumuyla ilgili bilgileri biraz sonra aktaracağız. Saldırıyı kim ya da kimlerin düzenlediği araştırılıyor.
Gardiyan. Gardiyan açın şu kapıyı, kızımla konuşmam lazım gardiyan. Açın şu kapıyı, kimse yok mu? Açın şu kapıyı. Gardiyan. Kimse yok mu diyorum. Gardiyan. Gardiyan.
Ah Dila. Ne yapacağım ben seninle?
Ali. Ali Dila nasıl? Ali ona bir şey olmadı de. Ali hayatta de.
Sakin ol baba. Dila yaşıyor.
Şükürler olsun. Şükürler olsun.
Ameliyattan çıktı şimdi. Odaya aldılar. Uyanmasını bekliyoruz.
Yarın ona uğrayacağımı söyle.
Ali kim yaptı bunu? Ha, kim yaptı?
Bilmiyoruz ama öğreneceğiz.
Kuzgunun bu işte bir parmağı var mı?
Yok olamaz. Çünkü kurşunların asıl hedefi oydu.
Keşke de bilseydi.
Ama yaşamaya da hayatımızın baş köşesine oturmaya da devam ediyor.
Ali. Ali bana Dila'yı ver. Ona bir şey söylemem lazım.
Baba söyledim ya, hala uyanmadı, seni duyamaz.
Sen ver, o beni duyar.
Peki.
Dila. Dila kızım. Hanım benim. Biliyorum beni duyuyorsun. Bak sen çok güçlü bir kızsın. Ha? Sana bir daha buraya gelme dedim. Bir daha seni görmek istemiyorum dedim. Dila. Ama bil ki sen benim için hayattaki en önemli şeysin. Dila ne olur uyan. Kızım ne olur uyan Dila. Sherman.
Dila nasıl?
Gayet iyi, merak etme. Gözünü açtı, hayati tehlikeyi atlattı.
Şükürler olsun. Çok şükürler olsun. Hiç gelmedin.
Bugün geldim.
Teşekkür ederim. Şermin bak sana her şeyi anlatmak isterim.
Söyleyeceklerine ilgilenmiyorum. Sıralayacağım bahaneler ne abimi geri getirir, ne de seni buradan çıkartır.
Biliyorum. Biliyorum.
Ama buradayken bile yapabileceğim bir şey var. Bu yaşadığımız kaosu dindirebilirsin.
Nasıl?
Kuzgun gittikçe güçleniyor. Dila ile evlenmesi de başımıza çıktığının resmidir.
Behram adı var değil mi? Masada çatışma istemez. Bizim evliliğimiz de bu yüzden değil miydi? Şeref'le ben barışayım diye. Bizi dindirmek için değil miydi? Ha? Söyle. Peki. Senin için ne yapabilirim?
Dila'nın elindeki güç Dila'da oldukça Kuzgun'da da demektir. Dila'nın elindeki gücü, en azından maddi gücü, Ali ile bana bölüştüreceksin.
Yani Dila'nın elinden her şeyi alayım mı istiyorsun? Ben onu soyadımla koruyamazken böyle bir şey yaparak onu iyice çaresiz, iyice güçsüz mü bırakayım istiyorsun?
Dila'nın soyadı Cebeci artık. Sen Cebeci soyadını besliyorsun sadece. Bir düşün Rıfat. Söylediğimi yap. Hepimiz kazanacağız.